Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Steal Brainrot oynuyoruz. Kamera ayarladım artık. Evet. Oldu. Oldu herhalde. Şimdi görmez. Hemen kışacağız hemen. Get out. Şimdi gelin.
Kurbanın loli loli kapibarello benim. Çalmayın.
Nerede lan o?
Bana geldi. Neyse alın boşver.
Nerede lan? Ya şimdi ben ne alayım? O dans bombası mı alayım?
Görünmezlik şeyinden
Aldım bile onu. Gömüyorum.
aldın ha, aferin. Başkaları yerlerini kapatmadan hemen gir. Hatırlat, on beş saniye sonra birinden şey çalacak. Bazıları yeni rebirth attı. Oo, iki milyonluğu var. Senden çaldı Bombomini Gusini. Girdim. Girdim Allah. Kapattı. Hayır.
Ben yardıma geliyorum. Veya dur girme. Artık ben görmez olarak hemen fırlayabiliyorum.
Ya görünmez olunca hızlı oluyorsun.
Hmm. Merhaba.
Çok merhaba.
Hmm.
Görünmez olmak özelliği.
Şimdi,
Şu dakika envanterimi düzenliyorum. Nasıl?
şimdi Ela ben rebirth atmak için neler lazım ona bakacağım, tamam mı?
Görünmezlik seslendi. Bence de bak. Ve bana, benim yerime söylüyorsun.
Abi bana şey bombası attı. Ben Ela ben şey oldum.
Neredesin söyle, ben de onları da.
Ee, şeyimin önünde.
Bakın bende de bu var.
Base'imdeyim.
Arkadaş şeyini açar mısın?
Bir senin şeye girmeye çalışıyor.
Sen mi? Niye benim base'imdesin? Bana niye kanıyorsun?
Ben girmedim. Lan. Bu ne alakası?
Sana Salamino Penguino vereceğim.
O zaten benim.
Birinden çaldım. Ve başka. Cirafa Celestre. Ama başkası aldı ki.
Git alsın al.
Ben çıkıp yeniden giriyorum.
Ben uzun aroş.
Ne alsam acaba? Güzel bir şey gelsin. Bana ne lazım bu takmak için?
Trabzon. <laughs> Benim adım niye Trabzon?
Çünkü şey yaptım.
Aha. Tamam, çıkıp yeniden girdim ve base'in hemen şeyin yanında oldu.
Kanal, Frigo Camelo, bir de orangutan olmaz. Ve yüz milyon para.
yüz milyon. Benimki üç yüz elli milyon Yusuf. Az önce tam
Adam her şeyi alıyor salak gibi.
Bombardiro Krokodilo lazım şey yapacağım.
Şimdi ben sana vurmaz mıyım hala? Get out.
Yusuf Bombardiro Krokodilo çalacağız. Benim base'im açıldı. Trik şey Traktorito onu çalmışlar benden.
Ben çalmıyorum. Şaka şaka. Ben
Harbi o dört nokta iki milyon aç şu arkadaş şeyini. Benim para harcamam lazım her şeyim. Her şeyim.
Glorbo Fruttodrillo. Aa dur, Glorbo geldi. Gelen buraya.
Ben de matematik zaman.
Açıyorum. Açtım. Gel. Gel o zaman.
Geliyorum.
Glorbo Frutto Drill.
Ben görünmezlik pelerini almadım. Görünmezlik şeyi. Base'in açıldı, koruyor.
Tamam koru. Ben şey yapıyorum. Bir şey. Burban Loli altın çalıyorum. Çaldım altın. Bu saniye başka şuraya bakalım.
Kız burası benim yerim.
Bin. Bin bir şey veriyormuş.
Ha, doğru benim yerim orası.
Ben nereye gidiyorum?
Yerden geçiyor.
Şundan bir şey çalmaya çalışacağım. Mira deneyen.
Görünmezlik şeyi eh, çok iyi.
Mira bence de çok iyi.
Şey yapabiliyorsun.
Aa Ela şu Mira çalmış senin şeyini üst katta. Aa Tung Tung Situs var. Ben o Tung Tung Situs.
Görünmez olsana.
Arkadaşlar şimdi şurada bir Tung Tung Situs var.
Aşağıda almış.
Ben bunu çalacağım.
Cirafa Kelestre çalmış.
Senin işte.
Az önceki.
Yok şu senin işte. Kalem var sen neymiş?
Hayır, Cirafa Kelestre, Celestre diyor. Ben de onu. Bir kere daha rebirth at.
Lan ne yapıyorsun herif?
Şu Bombardiro Krokodilo bu bana rebirth atmam bezim açıldı.
Sanki benim var. Benim saçımmış mı?
Hayır. otuz yedi saniye var. Hemen Bombardiro Krokodilo. Ay kilitleme ama ben burada kaldım.
Benim saçımmış mı olmadı?
Fark etti beni.
Benim saçımmış mı?
Reset atayım bari.
Benim saç...
Açılmadı. otuz saniyem var.
Ee, o zaman...
Kız senin benimkinde ne işin var? Benden çal. Benim yerime geliyorlar, ondan mı çal?
Ver yoktu şöyle yapayım.
Üst katta benim bir şeyim yok.
Şunu Tung Tung Sitos'unu çalacağım. Tamam. Lan ne vuruyorsun? Hain. Ne bakıyor?
O da yüz otuz saniyesi var.
Oo, dur açıldı.
Ya hayır ya, tam giriyordum kapattı.
Tung Tung Sitos. Hay lan Tung Tung.
Yerin açıldı.
Hemen o zaman sen fırdaydık ya, ben kilitlendim bir.
Girme. Girme. Birisi girdi, haberin olsun.
Tung Tung Sitos ama çıkamıyorum. Çok küçük.
Yusuf kilitte birisi geldi, anlamıyor musun? Krokodilo
Şarkı söyleme lan.
Söyle.
Sana gerçekten çok iyi iş yapıyor.
Niye? Ona tam üç tane sihirimden yaptım.
İki kişi var içinde.
Adam gitti korkarak.
İki kişi geldi. Onu görmedim.
Neyse ben niye kurdum?
Ben bir benim yanımda gel.
Oho, daha yüz dört saniyesi var.
Arkadaşlar ben az önce girdiğim o Tung Tung Sitos'u geri gideceğim.
Bunun kırk saniyesi.
O çünkü ben çok lazım.
Bunu...
Tung Tung Sitos.
Au, girer. Benim base'imde kaldım.
Hayır şu Tung Tung Sitos'u alacağım.
Of ya, senin yüzünden base'imde kaldım. Senin değil başkası. Şimdi benim base'im açıldı.
Bakalım.
Evet, yemedim mi kızım?
yetmiş saniye var daha.
Yemedim mi? Ha? Yemedim mi kızım? Ne yapıyorsun benim base'imde?
Benimkisinin ne kadar?
Neden çalıyorsun?
altmış altmış beş sayalım.
Hı? Niye çalıyor?
Benim söyleme.
Aferin.
O zaman ben ona kadar geçeceğim.
Niye çalıyorsun kız sen benim ya şeyimi?
Gö yok dur. Görme şimdi elime alayım.
Ben hep birilerinin yerinde kalıyorum.
Ben Tung Tung Sitos çalacağım.
Kapatıyorum. Görünmez olup giriyorum, sonra yerine kapatıyorlar ya.
Ben Tung Tung Sitos çalacağım.
Tung Tung Sitos uyu. Tung Tung Sitos hangisi kız o?
Küçük tung, tung, üç tane tung tung var ya o da.
Last Tung Tung Tung. Ama öyle bir şey yok.
<clears throat> Lost.
Kimin yerinde? Söyle bana.
Dur ben onu alırım.
<gasps> Ya!
Niye lan niye? Ya onu ben alacağım, tamam.
Los Tung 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 Sitos.
Onun açılmasının ne kadar var base'in? Söyle.
Senin.
Ön, öbürünü ön ben görüyorum zaten.
Öbürü. Benim karşımdaki.
Tung tung. Tung Tung Sitos'un olan.
on iki.
O zaman ben gireyim.
Ben girip çalıyorum.
Dur ben çalacağım, tamam. Tung Tung Sitos ben istiyorum.
Ben de çalıyorum.
Ya kim vuruyor bana?
Görünmez olanlar da var.
Ya işte biliyorum da adamla
Kapattı. Sen.
adam vuruyor hain.
Ben sana Glorba aldım.
Alma. Benim lorbam o.
Dur ben alayım.
Neyse alın. Benim param para eksikliğim. Çalma.
Ben Lirili'lerden mi aldım lan?
Hayır, hayır, hayır. Yemezsin onu.
Şu Lirili'yi satayım ben.
Giremezsin.
Şu parasını alayım da çok. Şimdi şu şunu satıyoruz.
Yes.
Tabii satarız.
Reset attı.
Şu Tung Tung Situs çok istiyorum.
Ay, ben.
Glorbo'yu aldım ben.
Selamun aleyküm. Selam. Nerede o bildirim?
Selamun aleyküm Glorbo. Aleyküm selam. Desene.
Beyz'in şeyin yanında olması çok iyi.
Neyin?
Y- yeni şeyler geliyor ya orada.
Banksy burada. Banksy o Tung Tung Sitos'un alanı karşısında.
Telefonda ne yapacağım şu an?
Bu çok iyi işte. Ben Tung Tung Sitos'a bakacağım ne kadar var açamaz.
<gasps> Cirafı Tobi Tobi Tobi. Ay.
Tobi tobi tobi.
Ya niye ona gidiyorsun? Bana gelsene.
Hemen şunu.
kırk yılda bir güzel şeyler geliyor, onu da alıyorlar.
Ben ne kadar var? Hemen kapattım. Çok zeki.
Hops, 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 hops.
Koş. Üç.
Benim yerime gelme kardeşim.
Görmezlik gitti.
Yürü git. Git başkasınınkileri saldır, bana ne?
Ela gel, onun şeyini almamız lazım. Lan geldi. Aa, o Bacon'mış lan. Ben onu kız sandım, adım yeri aldı. Erkekmiş galiba. Bacon olacak.
Frulli frulli frulla Bombardiro crocodilo crocodilo
Ela gel, sen beni koru. Bak üst kattayım, bekliyorum. yirmi saniye var gelmene.
Burada birisi daha var.
Ya birisi girebilir.
Şak. Çak. Yusuf çekil.
Tamam sen orada dur, sen orada dur. O bir şey yapamaz.
Yusuf şundan atacağım.
Şu kaçırmış. Lan bana attın.
Klonuymuş.
Benim şey yüzde yüz atacak.
Şef Kadabra. Benim yerim niye açık?
Hazırlanın. Çarşafını kapat.
Şimdi devam edelim. Ben şey mi çalışıyorum?
Ya Şef Kadabra'mı çalmış. Neyse ki.
Bana konuşma.
Şef Kadabra'yı
Anne sen de konuşma bu arada. Az sonra sildireceğim çünkü.
Sesinizi kesin. Ben namaz kıldım da hazır olun.
Tete tete sahur. Tete o benim.
T T T gerçek mi nerede? Dur benim param yetmiyor. Hemen para toplamaya gidiyoruz.
Neyse başkası aldı.
Hangi, hangi
Benimkinin karşısındaki.
Seninkisinin karşısındaki?
Ben özel server'a giriyorum, tamam mı?
Niye?
O zaman sadece tek oynuyorum ve başkaları çalamıyor.
Robux'un mu var lan?
Var.
Altı.
Şöyle. Tekli serverlara giriyorum ben. Kolay.
Ben de join yapayım.
Böyle ama sen beni, sen beni join yapamıyorsun galiba.
Arkadaşlar şimdi ablamla başka birisinin deneyim dur.
Ama fark etmez bana. Hem böyle iyi gelen şeyleri de kapabiliyorsun.
Şimdi bakalım. Dur bir gireceğim az kaldı. Dur o zaman bir bir açalım. Katılabiliyorum herhalde. Gel, join yaptım.
Hmm,
Aa yok olmadı. Ne olmuyor?
Hmm. Ben, ben seni şey yapayım, ekleyeyim. Gir bir he, yok. Bana değil. Ha, tamam.
Bir deneyeyim.
Gönderiyorum, bekle.
Olmuyor ki.
Mesajlara gir.
Hmm. Yok.
Olacak mı? Olmadı. Neyse sen kendi server yap.
Tamam. Dur.
Arkadaşlara da göster bu arada nasıl gerçek şey yapılıyor.
Bu hangi oyun oynuyor bakayım?
Davetçilerine.
Hemen bunu. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen.
Ne diyorsun böyle daha bundan böyle
Arkadaşlar yüz kırk dört abonem olunca gerçek yüzümü göstereceğim. O yüzden şu anda çabalıyorum göstereyim.
pipi potato.
yüz kırk dört abonede gerçek suratımı gösteriyorum. Söz veriyorum. Aa gitti. Tıklayınca mı giriliyor? Oynuyorum bakayım. Aynen kalktı sen. Şimdi neler lazım Ela benim şey yapmama.
Sen biliyor musun?
Bakalım.
Sen de özel server'dan.
Frigo, Frigo orangutanın anası.
Sen de özel server'dan tek oyna şeylerini çalma.
Yapamıyorum ki. Ne yapayım? Efe. Efe. Efe.
Şimdi Salamina Penguin'i alayım. Canım istiyor, zenginim ama. Bir tane Bombardiro Krokodilo lazım.
Yüzüm gelebilecek.
Şimdi arkadaşlar ben paralarımı toplayacağım biraz. Ne zekiyim. Şu ne yapayım bir şey çalmak istiyorum. Ne yapayım çok güzel. Şu lavakayı ben de çalmak istiyorum. Lan kaktüsü buraya. Aa bak şunu ben yüzde yüz çalacağım arkadaşlar. Sen çalamazsın onu. Onu ben çalacağım. Daha açmasına bir dakika vardı. Tamam arkadaşlar.
Şş, kafanı kapat hadi çık hadi. Çık şuradan hazırlan.
Sus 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 sus.
Sen çık yavaş ben bunu nasıl ben geleceğim.
Sus sus.
<gasps> Tralalero tralala.
Gerçek mi geldi?
He. on milyonluk brainrot God.
Oo çok güzel. Arkadaşlar bakın şimdi bunun güzel bir şey gördüm tavuğunda. Onu çalmaya gidiyorum. Tabi eğer şey makinesinde değilse. Ben yukarı fark etmeyecek galiba.
Makinede olsa bile çalabiliyor. Yani ben çalabiliyorum seni.
Ben çalamam herhalde. Aa bunu da şey yapıyorum. Aa yok bu neymiş? Çalmıyorum.
Ay. Tralalero tralala on milyonluk geldi.
Oo aldım.
Bak aldım tabii ki de zenginim. Benim para harcamam.
Lan çiğ köfte ayran geldi. Lan çiğ köfte.
Evet gelmedi mesela.
Aa dur şey geldi. Ben ne onun? Hemen Frigo Camelo. Yes.
Aferin, rebirth için lazım onu sakla.
Biliyorum.
Sana kaç lazım? otuz beş milyon.
yüz. Az önce otuz beş milyondu. Şimdi yüz.
yüz milyon az, ben üç yüz elli milyon topladım.
Frigo Camelo de. Arkadaşlar şimdi bakın gelme. Ha geldi. Bu, bu da iyi para. Arkadaşlar şurada bir nokta dört yazdığına bakmayın. Bu daha çok veriyor bakalım.
Saniye başı ikinden fazla veriyor.
Saniye başı beş nokta dört altı veriyor.
iki yüz elli K'lık şeye geldi. Alsam almasam. Otuz neydi bu? Bir dakika bak.
Şimdi arkadaşlar şuna bir şey yap.
Blueberry'nin Octopus'ini geldi.
Ün.
Evet, Tralalero saniyede iki yüz beş, e, saniyede beş yüz bin veriyor.
Bombardiro Gusini.
iki yüz elli bin.
Bombardino Gusini.
Öbürlerinin yarısı.
Bombombini gusini.
Benim çarkım beş dakikadan açılıyor.
La.
O yüzden çark yapacağım. beş dakika içinde garantili efsanevi.
Aferin bombombini gusini.
on dakika içinde mitik, mistik garantili. Mitik yapacağım.
Ona bakma sen, o gitgide uzuyor. Sabah bana öyle olmuş. Lan bombombini gusini niye bu kadar az veriyor? Hain. Aa yok, benim. Bunu görmedim ya.
Şimdi
Ben yirmi şey yemiş.
beş dakika sonra kapatak mı?
Bu da olamaz zaten beş K veriyor.
beş dakika sonra kapatalım istersen.
Dur o sonra kapatalım bence. Baba beni güzel. İki tane bonbon benim oldu.
Bir dakikanız var, çıkın. Bir dakikanız var, çıkın. Kes sesini, gidiyoruz, çık. Tamam tamam.
Baba dur.
Kapat, bir dakikan var.
Kıskın.
Ben namaz kıldığımda dışarıda.
Kıskın söyleme video.
Çabuk. Namaz kıldığımda dışarıda olun bak.
Ben orayı keserim.
Arkadaşlar şimdi aslan göstereceğim.
İki rekatım var. Ben namaz kıldığımda dışarıda olurum.
Bomba atım tatlısı. T T T sahur gelse keşke.
Çark çevireceğim ki.
Keşke bir T T T sahur gelse ve benim param olsa.
Kurbanın loli loli kapı ondan işte.
T T T sahur hiç gelmiyor. Neredeyse. Şimdi bunların hepsi yüzde yüz bir milyon geçmiştir. Lionel Kaktüseli de çok güzel. Kanı kahve saniye başı. Saniye başı iki nokta altı bin dolar. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Hmm.
Şimpanzini bana niye geldi ama az
Şempanzini banani banana no chimpanzee.
elli K. Ben onun beş yüz K olduğunu sanıyorum. Şimpanzini bana niye elli K olmuş?
Karşından fusing tamam.
Ben yüz K, beş yüz K değil miydi?
Benim bir Coco Fanto elefantım vardı, onu da şey yaptı, çaldılar ya.
beş milyon. elli K olmuş ya bu beş yüz K.
Hmm. Kalan üçüncü katım oldum lan ben. Demiyor.
Neyse ben gidiyorum.
Ha, git. Git. Arkadaşlar şimdi benim okulda şeyim var. O yüzden şu an çıkmayacağım. Arkadaşlar haftaya bugün yani çarşamba günü başka bir video çekeceğim. Şu anda bugün çarşamba da. Belki perşembe yüklenecek olabilir. Bitti mi? Gidiyoruz mu? Tamam. Arkadaşlar o zaman burada videom bitsin. Adam ne vuruyor? Ve arkadaşlar videomu bitiriyorum. Arkadaş isteği için Yusuf Kral sıfır iki bir sıfır iki bir altı beş.